Tarım Bakanlığı'nın dikkat çektiği ve az önce haberimizde de izlediğimiz bazı ürünleri göreceğiz. Şimdi nasıl hileler karıştırıyor hilekarlar, nasıl bizim sağlığımızla oynuyorlar, onları konuğumla konuşacağız. Ama şöyle bir şey de var, sağlıklı beslenmeyi çok önemsiyoruz. Sağlıklı beslendiğimizi zannediyoruz ama satın aldığımız ürünlerde maalesef hileler var. Zeytinyağı önceliğimiz, zeytinyağıyla başlayalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Zeytinyağda nasıl bir hile var? Şimdi bakıyoruz böyle güzel görünüyor rengi, kokusu ama bilemiyoruz değil mi içindeki hileyi?
Şimdi zeytinyağda genellikle yapılan şey bitkisel tohum yağı karıştırılması olur. Bunlar da e, en ucuz olanları işte ayçiçek yağı gibi, pamuk yağı gibi yağların karıştırılmasıyla e, bir tağşiş işlemi gerçekleşiyor. Bunun dışında e, bir sızma zeytinyağının içerisine e, nat, e, rafine zeytinyağının katılması da bir tağşiş yöntemi oluyor. E, sokaklarda satılan, özellikle pazarlarda, yol kenarlarında beyaz e, şeffaf şişelerde satılan, kola ve su şişelerinde satılan ürünleri de e, tağşişli ürün olarak addedebiliriz.
Dikkat etmek gerekir onları alırken.
Dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle aldığımız ürünleri mutlaka ki e, özellikle zeytinyağı için koyu renkli şişelerde ve etiketli olması lazım ve etiketini mutlaka okumalıyız.
Peki hani zeytinyağının içinde bir hile var mı yok mu? Bunu biz anlayabilir miyiz? Mesela isterseniz bir bardaktan dökelim.
Ne, ne yazık ki anlayamıyoruz.
Akışkanlığı mesela önemli midir?
Yani baktığımız zaman çünkü zeytin e, çok güzel bir meyvedir, çok iyi bir meyvedir ve e, zeytinin birçok kişi renginden, donma noktasından falan anlaşılabilir ama böyle bir şey mümkün değil. Çünkü zeytinin çeşidi, zeytinin yetiştiği yer, e, zeytinin sıkılma şekli, yani zeytinyağının çıkma şekli, sık, sıcak sıkım, soğuk sıkım, bu gibi özellikler renginin daha açık, daha koyu olmasına sebep olabilir. Geç hasat, hasat zamanı bile e, zeytinyağı üzerinde etkilidir. Bu nedenle e, donma süresine de aynı şekilde etkili. O yüzden hani e, yağ donuyorsa, şöyleyse, rengi açıksa diye bir şey diyemeyiz. E, yağlarda, zeytinyağı özellikle veya diğer taklit tağşişte e, laboratuvar analizleri mutlaka yapılmalı. Laboratuvar analizleri sonucunda bir taklit tağşiş var mı yok mu ancak o zaman anlayabiliriz.
Bandrol, bandrolü olan şeyleri almakta fayda var o zaman ve de diğer ürünlere geçelim. Mesela peynir de çok riskli. Peynir, yoğurt değil mi? Bunlarda nasıl bir hile var?
Evet, Bakanlık, Tarım Orman Bakanlığımız belirli aralıklarla taklit tağşiş listelerini açıklıyor. Dün de açıklanmıştı. O listelere son beş altı listeye baktığımız zaman peynirde özellikle bunda tulum peyniri vardı. Tulum peynirinde e, bitkisel yağ karıştırımı kullanılmış. E, ikinci sırada taklit tağşişte en çok olanlar et ve et ürünleridir. Bunlarda da dana eti, dana sucuğu denilen ürünlerde genellikle e, ne yazık ki at eti, e, kanatlı hayvan eti, e, baş eti gibi etler kullanılıp maliyeti ucuzlatma yoluna gidebiliyorlar.
Bizde salam var, salamda da aynı hileler var değil mi?
Yani sucuk, salam aynı et ve et ürünleri için geçerli. Eğer yüzde yüz dana sucuğu veya dana salamı diyorsa içine sadece dana eti olması gerekiyor. Yani onun dışında özellikle baharat grubunda gıda boyası kullanımı e, çok sıkça gözleniyor. Bakanlığın açıkladığı listelere baktığımız zaman. Aynı şekilde burada çay var. Çayda da bir gıda boyası kullanımı oluyor.
Peki bu çayda ya da baharatlarda gıda boyasının olup olmadığını biz anlayabilir miyiz?
Yani Evet, belki e, en
Rengi falan daha mı koyu olur?
yani kullanılan boyanın miktarı her şey etkiler. O yüzden en doğru yol analizlerinin yapılması ve analiz sonuçlarında bunlara bakılması olur. E, yoğurtta genellikle bitkisel yağ ya da jelatin kullanımı olabiliyor. Tereyağı da aynı şekilde bitkisel yağ kullanımı oluyor. Tabii bunları özellikle e, Alo yüz yetmiş dördü eğer bir sıkıntı varsa düşünüyorsak Alo yüz yetmiş dördü arayıp şikayet etmemiz lazım ve bakanlığımıza denetimlerini e, daha iyi bir şekilde, daha sık bir şekilde özveriyle yapıyorlar zaten. E, daha da özveriyle devam etmeleri.
Çok teşekkür ederiz. Evet, bu noktada vatandaşların ihbarları çok önemli. O yüzden Alo yüz yetmiş dört bu numarayı unutmamak lazım ki bakanlık çalışanlarına da yardımcı olmak adına şüphelendiğiniz ürünlerle ilgili arayabilirsiniz bu numarayı.